Bebeklerin ilk aşısı anne sütü. Tarifi olmayan anne yemeğidir anne sütü. İlle de anne sütü, ille de emzirme.
Anne sütü yılda milyonlarca çocuğun ölümünü önler.
Her an her yerde kullanıma hazırdır.
Aşı özelliğiyle birçok hastalığa karşı koruma sağlar.
Hayata en iyi başlangıç anne sütüdür.
Bebeğinizle doğumdan sonra ilk bir saat içerisinde ten tene temas etmeli ve en kısa sürede emzirmeye başlamalısınız.
Her annenin bebeğine yetecek kadar sütü vardır. Sütü arttıran en önemli faktör doğru teknikle sık sık emzirmektir.
Anne sütünün sindirimi kolaydır.
Bebeklerin rahat uykuya geçmelerine olanak tanır.
Bebeğin vücut ve ruh sağlığı için en uygun besin annesinin kendi sütüdür.
Başarılı emzirmenin en önemli adımı annenin kendisine duyduğu güvendir.
Bebeğimiz için en iyisinin anne sütü olduğunu biliyoruz.
Sevgili çalışan anneler, gün içerisinde üç saatte bir sütünüzü sağmanız süt üretiminin devamlılığını sağlayacaktır. Sütünüzü sağarken bebeğinizin resmine bakmak, onun bir eşyasını koklamak ya da sesini dinlemek süt arttırımına fayda sağlar.
Anne sütümüzü oda sıcaklığında üç saat, buzdolabında üç gün, derin dondurucuda üç ay süreyle saklayabilirsiniz.
Annenin bebeğini emzirmesiyle anne bebek ilişkisi güçlenir. Annenin bebeğini benimsemesiyle bebeğin sağlıklı bir kişilik kazanması kolaylaşır.
Her anneye çocuğunu emzirmesi için ilham verelim. Çünkü bu bir annenin bebeğine verebileceği en değerli hediyedir.
Sağlıklı beslenmenin ilk adımı hayata anne sütüyle başlamaktır.
Emzirmek annenin, anne sütü almak ise her bebeğin en doğal hakkıdır.
Bebeğinize vereceğiniz en güzel armağan anne sütüdür.
Yeri doldurulamayan ve taklit edilemeyen tek besin anne sütü.
Emzirme, anne ve bebek arasındaki özel bir bağın kurulmasını sağlar.
Emzirmenin anne üzerinde de olumlu etkileri vardır. Özellikle yumurtalık ve meme kanseri daha az görülür. Ayrıca menopozda kemik erimesi ve buna bağlı olan kırıklar da daha az görülmektedir.
Her annenin sütü bebeğine özeldir. En mükemmel besindir.
Sağlıklı nesiller, sağlıklı gelecek için anne sütü verelim.
Kalbinizi sevgiyle, bebeğinizi anne sütüyle besleyin.
Bir annenin en değerli hediyesi bebeği, bir bebeğin en değerli hediyesi ise anne sütüdür.
Bebeğiniz için en iyi besin anne sütüdür. Bebeğinizin ilk altı ay su dahil hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Sadece anne sütüyle besleyiniz. altıncı aydan sonra uygun ek besinlerle birlikte iki yaş ve ötesine kadar emziriniz.
Anne sütüyle beslenmiş bir bebek güçlü, mutlu ve sağlıklı büyür.
Emzirmek bebeğinizle aranızda vazgeçilmez bir bağ oluşturur.
Anne sütü bebeğinizin ilk aşısıdır. Bebeğinizin sağlıklı bir hayat sürmesi için anne sütüyle beslenmesi çok önemlidir.
Bir annenin bebeğine verebileceği en önemli hediye sevgidir. Sevgiyle beraber büyüttüğü bebekler toplumda kişilikli, sevecen ve hayata bağlı bireyler ve sağlıklı bireyler olarak devam eder. Ve doğumdan sonra bir annenin yine bebeğine verebileceği en önemli hediye anne sütüdür. Bağışıklık sistemini güçlendirir, pek çok hastalığa karşı koruyucu etkisi vardır ve hatta ileriki dönemde zeka gelişimi üzerinde de olumlu etkileri olduğu bilinmektedir. Sonuçta ilk altı ay boyunca sadece anne sütüyle beslenen ve altı aydan iki yaşa kadar emzirilen bebeklerin yaşamda daha sağlıklı olabilecekleri, onlardan doğacak bebeklerin de daha sağlıklı bireyler olarak devam edebileceği ve sonuçta sağlıklı bir toplumla sonuçlanabileceğini bizler bilmekteyiz.
Kaç yaşında olursak olalım anne yemeği gibisi yoktur. Sağlıklı nesiller için ilk altı ay sadece anne sütü, iki yaşına kadar da emzirmeye devam.
Anne sütü bilinen en iyi besin, hastalıklara karşı en etkili antibiyotik ve en etkili aşıdır. Her şeyden daha önemlisi anne ve bebek arasındaki en güçlü bağdır. Bebek için yaratılmış ve annenin emanetine sunulmuş bir mucizedir. Sağlıklı nesiller için mutlaka anne sütü, ilk altı ay sadece anne sütü öneriyoruz.
Emzirme haftanız kutlu olsun.